Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Allah'ın rahmeti, bereketi, hidayeti hepimizin üzerine olsun. Kıymetli halkımız, iki bin yirmi üç yılı faaliyet raporumuzdan bahsetmeden önce Allah'tan bizlere ve tüm insanlık ailesine sabır ve metanet vermesini isteyerek başlamak istiyoruz. iki bin yirmi üç yılında birçok afet gördük. Bunun yanında dünyanın gözü önünde hala devam eden soykırım ve katliamlar var. iki bin yirmi üç yılında dünyada büyük depremler gerçekleşti. Bunların en büyük ikisi en şiddetli ve en fazla can kaybına sebep olanları ard arda Türkiye'de yaşadık. altı Şubat'ta gerçekleşen bu depremlerde on bir ilimiz etkilenip elli bini aşkın vatandaşımızı kaybettik. Depremde vefat eden tüm kardeşlerimize Allah'tan rahmet diliyoruz. altı Şubat depreminde halkımız ve coğrafyamız büyük bir yıkıma uğradı. Biz de depremin hemen ardından seferber olduk ve ekiplerimizi harekete geçirdik.
Umut Kervanı olarak dün gece yaşanan e, bu e, depremden dolayı özellikle etkilenen illerimizdeki çalışmalarımız devam ediyor. Şu an arkadaşlarımız, özellikle Silivri gönderimiz sahadadırlar, çalışmalarını yürütüyorlar. Bizler de onlara eşlik etmek adına şu an yollara koyulduk.
beş il on üç noktada depremzede halkımıza en az iki çeşit olmak üzere aşevlerimizde günde yetmiş bin kişilik yemek çıkardık. Aşevlerimizin yanı sıra yakacak, soba, giyim, battaniye ve hijyen malzemesi gibi temel ihtiyaçların mevcut olduğu lojistik merkezlerimizi oluşturduk. Depremzede kardeşlerimize yardımları ulaştırdık. Kardeşlerimize hizmet etmenin sevincini yaşadık. Ayrıca depremzede çocuklarımız için de manevi rehberlik destek merkezleri oluşturarak depremin olumsuz etkileriyle baş edebilmelerini ve normal hayatlarına devam edebilmelerini sağladık.
Bunun yanı sıra sağlık kabinleri oluşturarak gönüllü doktorlarımız depremzede kardeşlerimize hafif sağlık hizmetleri verdiler. Bu faaliyetlerimiz Ramazan ayında da devam etti. iki bin yirmi üç yılında başta deprem olmak üzere doğal afetlerde halkımızın yanında olmak amacıyla AFAD bünyesinde arama kurtarma ekiplerinin kurulması için adımlar attık. Ve iki bin yirmi dört yılında bu ekiplerimiz faal olarak alanda olacaklar. Ramazan ayı boyunca da depremzede kardeşlerimize yaptığımız yardımları devam ettirdik. Ve Ramazan boyunca sahur ve iftar başta olmak üzere gıda, giyim, nakdi yardım, soba yardımı, yakacak ve benzeri yardımlarla depremzede kardeşlerimizin yanında olduk. Bunun yanında Afrika, Asya, Filistin, Yemen ve birçok mazlum ülkede bu bereketli ayda kardeşlerimize umut elimizi uzatarak faaliyetlerimizi icra ettik. Aziz kardeşlerim, on bir yıldır olduğu gibi bu Kurban Bayramı'nda da vekaletlerinizle kurbanlarımızı kesme gayretinde bulunduk. Bu yıl önceliğimizi altı Şubat'ta yaşanan depremlerde yıkımın büyük olduğu Adıyaman, Hatay, Malatya, Kahramanmaraş illerine verdik. Deprem bölgesinde kestiğimiz kurban etlerini konteyner ve çadır kentlerde yaşayan halkımıza dağıttık. Ayrıca yurdumuzun dört bir yanında tespitli olan ihtiyaç sahibi ailelere kurban eti ulaştırdık. Ortak faaliyet yürüttüğümüz kurumlarla beraber dört kıta yirmi üç ülkede kurban faaliyetleri icra ettik.
Toplam yirmi bir bin dört yüz doksan dört hisse keserek yüz kırk üç bin iki yüz doksan üç ailenin faydalandığı yaklaşık yedi yüz elli bin kişiye dört yüz elli ton kurban eti ulaştırdık. Ayrıca her hayırseverimizin kurban heyecanını hissetmesi ve bu duyguyu yaşayabilmesi adına kurban kesim videosunu da kendilerine ilettik.
Heci Şeyhmus Yaşar, Heci Gazal Yaşar.
Hissedarlar Musa Titiz, Zeynep Ertaş, Kemal Titiz.
Fadime Çelik, Feride Polat.
اللهم تقبل بموجب الوكالة الموكلة إلي بالذبح والشراء والوزن.
Afganistan yüz üç yıl İngiliz, on yıl Rus ve yirmi yıl A B D işgaline uğradı. Ama izzeti elden bırakmadı. Yiğitçe direnip bütün işgalcileri çıkardıktan sonra son iki buçuk yılda kendi ayakları üstünde durmaya çalıştı ve çalışıyor. Siz kıymetli bağışçılarımızın desteğiyle Afganistan'daki kardeşlerimizin yanında olduk ve bu süreçte kalıcı eserler oluşturmak adına cami, su kuyusu, sıcak yemek, giyim ve benzeri faaliyetleri gerçekleştirdik. Ekim ayında Herat bölgesinde yaşanan depremler nedeniyle evleri yıkılan kardeşlerimize konteyner evler ve insani yaşam malzemelerini ulaştırdık. Ve gelelim adına çatışma, operasyon, harekat denilerek dünyanın gözü önünde katliama, soykırıma ve kıyıma uğrayan mazlum Filistin halkına ve katil işgal rejimine yetmiş altı yıldır çocuk, kadın, yaşlı, hasta demeden işgalci çete tarafından hakları gasp edilen Filistin halkı yedi Ekim'den bu yana yine katliama ve ambargoya maruz bırakılmış durumda.
Filistin'deki haklı davanın onurlu ve izzetli insanlarının tarihe geçen direnişlerine şahidiz ve şahitsiniz. Umut Kervanı İnsani Yardım Vakfı olarak kurulduğumuz günden bu yana Filistinli kardeşlerimizin yanında olduk. yedi Ekim'den bu yana ise desteklerimiz katlanarak arttı ve artmaya devam ediyor. İnsani yardım konusunda sadece bu yıl toplamda on milyon T L'yi aşkın yardımda bulunduk. Allah'tan kardeşlerimiz ve ümmet için zafer diliyoruz. Filistin'deki kardeşlerimiz hak ettiklerine ulaşıncaya, Filistin ve Kudüs özgür oluncaya kadar bu destekten vazgeçmeyeceğiz. iki bin yirmi dört yılına girerken tüm insanlık ailesine hayır ve bereket diliyoruz. Allah'ın izniyle hep mazlumların yanında olarak ihtiyaçların karşılanması için Umut Kervanı olarak iki bin yirmi dört yılında daha azimli ve gayretli bir çalışma ile halkımızın hizmetinde olacağız.
Sesimi duyan var. Sotay Misimi. Sesimi duyan var. Sesimi duyan var yıkıntıların arasında kaybolan umudum için.